Ne kızak çeken geyikler, ne de sihirli bir peri gerekli küçük bir tebessüm için. Hayallerin peşinde koşanlarla mutlaka yolumuz kesişir bir dağın ardında ya da çilek kokulu hayallerin kurulduğu bir tarlada. Bir şey yapmalı, bu hayallere ortak olmalı. Tıpkı çocukların hayalleri olduğu gibi bizim de bir hayalimiz var dağların ardında. İçinde çocukların olduğu, kahkahalarla dolu, hepimizin eğlenceye ve tebessüme doyduğu. Şilepe ailesi olarak tüm çocuklarımız mutluluğa doysun diye çalışıyor. Atölyelerimizde onlarla birlikte çok tatlı anlar yaşıyoruz. Pastalar yapıyor. Mutfağımızda eğleniyor. Kahkahalar atıyoruz. Etkinliğimizin sonrasında da tüm çocuklarımız yaptıkları pastaları alıyor, mutluluğu eve götürüp sevdikleriyle paylaşıyor. Bir çocuğu gülümsetmenin bize kattığı huzuru sizinle de paylaşmak istiyoruz. Sevginin bulaşıcı gücüne inanıyor, sizleri de bu zincirin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Şilepe, farklı hayatların ortak hayallerle buluştuğu adres.